Hissedebildin mi? Hissettiklerin göründüğünden daha fazlası. Avatarı bile sevimli. Ona dokunabilmek daha fazlası.
Oy güzelim.
Tek tuşla gezebilmek cool. Yolda olmak daha fazlası.
Bir bahçe, iki sandalye, iki içecek, bir de sen. Dünyanın en ücra yerindeyiz sahiden.
Güneş her yerde güzel. Güneşi teninde hissetmek daha fazlası. Gördüklerin nefes kesici olabilir. Aldığın ilk nefes çok daha fazlası. Ritmi hisset. DİMES Cool Lime. Kafana göre mixle.
Tadına varmak istediğinde.
Birlikte daha fazlası. DİMES Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.